Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün o eski evleri unutun arkadaşlar. Daha farklı bir ev yapacağız. Ana yumurta çıkardılar. Tek atışta. Arkadaşlar bugün çok farklı bir şey yapacağız. Şaşıracaksınız. Ve arkadaşlar bu arkamızda görmüş olduğunuz şey. Şunu da şurasını bir kapatayım. Arkadaşlar sizce bu kapı nereye gidiyor? Sizce ben buraya ev yapmış mıyımdır arkadaşlar? Yaptım arkadaşlar. Ama devamını sizinle yapacağız arkadaşlar. Daha çok gideceğiz. Sadece dış kısmını yaptım. Şöyle yukarıdan da bir bakalım. Akşam olacak. Ama zaten içeri gireceğim, sıkıntı yok. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Kapıyı kapattıktan sonra içeride bir iki tane daha kapı var arkadaşlar. O kapıyı da açıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aşağı inen bir yolumuz var. Bu aşağı inen yoldan çok şeyler olacak. Ama arkadaşlar biz bayağı bir değiştireceğiz burayı. Şu anda akşam oluyor. La burası denizmiş. Kapat şurayı. Kapat da bir anda taşmaz. Taşmayak. Şöyle bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video kapalıyken şuraya ufak bir şey el attım arkadaşlar. Buraya kapı koydum ve buradan bir gidiş yolu sağladım. Dümdüz gittiğimiz zaman arkadaşlar solda dönüyoruz. Solda bir kapı daha var arkadaşlar. Kapıdan giriyoruz. Kapıdan girdikten sonra kapıyı kapatalım. Kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Burada tek kişilik bir odamız var. Tek kişilik bir oda var burada. Burada arkadaşlar çift kişilik bir oda var. İki kişilik oda var burada. 3 kişilik yer var burada arkadaşlar. Üst tarafta 3, alt tarafa şimdi yapacağım arkadaşlar. Burada da zaten mesela arkadaşlar ben burayı bir kiralık cennetine çeviriyorum. Buraya bir pansiyon yapacağız arkadaşlar. Akşam olmuş, hava kararır. Biz kapımızı kapatalım. Aşağı inip başlayalım mı Maydos'a? Haydi. Fazla mesaiye başlayalım. Şimdi böyle arkadaşlar dümdüz bir şekilde gideceğiz. Arkadaşlar bayağı bir gideceğiz. Bayağı bir gideceğiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Acaba buradan dümdüz gidersek oradan birine çıkar mıyız?
Şöyle bir devam edelim. Bu kadar açıklık bize sanki yeter gibi. Yok ya, yetmez. Devam. Tamamdır. Alt kata da şöyle bir şey yaptım. Yer altında pansiyon. Arkadaşlar artık Brawl Stars videoları gelsin mi? Ben Brawl Stars'ı bıraktım arkadaşlar ama devam etme şansımız da var. Şuraya hemen bir oda çakalım hemen bir dakika. Burası koridor. Buradan dümdüz çıkınca bahçeye çıkarsınız zaten. Dur. Hı. Buraya taç. Tamamdır. O zaman biraz da böyle gidelim arkadaşlar. Çünkü oda yapacağız ya. Tamamdır. Şimdi de buraya yapalım. Bak şurası kapımız olsun direkt. Buraya başladık tekrardan. Taş koy bir tane buraya. Önümü göreyim. Biz de boyayalım arkadaşlar şurada. Arkadaşlar tam buraya bir oda yapmaya karar verdim ve odayı yaptım. Buraya doğru arkadaşlar bak bu baktığım yana doğru gidecekken bir anda başka bir yola çıktığını gördüm. Bayağı kötü bir yola çıktı. Ve ben de arkadaşlar böyle bir oda yaptım. Bak gösteriyorum arkadaşlar, çift kişilik. Buraya bir kişi, buraya da bir kişi yatar arkadaşlar. Çift kişilik bir oda daha yaptım. Arkadaşlar sonra buralara bir puan vereceğiz. Nasıl puan dersiniz şimdi? Yer vereceğiz yani arkadaşlar. Nasıl yer? Numara vereceğiz hepsine. Kapı numarası vereceğiz. Mesela buraya 033 veya 01 veya 02 veya 05 diye gideceğiz. Şu anda benim yaptığım üst kattaki odalar da var mesela. Üst kattaki odalara da falan numara yaparız. Şimdi buraya hemen devamını bir yer yapalım. Burası kapımızın girişi olsun. Sola mı kayalım, sağa mı kayalım? Sola kayalım. Şuraya bir tane bundan devam edelim. Tamam, biraz açalım böyle şimdi, geniş olsun.
Tamamdır. Bir odamızın çevresi de bir bölme daha gidelim. Tamamdır. Bir bölme daha geldik. Şurayı kapatalım. Bu alttaki toprakları da değiştirelim. Ya dur. Hı. Tamamdır. Bu parkeleri falan da değiştirdim. Burası da artık bir oda haline geldi. Şurayı da bir keselim. Tamam. Dur bir bölme daha gidelim ya. Geniş. Genişliğini kaybetme. Ne? Buraya taç koy. Ama bu kadar yeter. Buranın girişi biraz sıkıntı. Oh be, burası güzel oldu. Burası biraz geniş oldu. Bir kapı daha koyalım buraya hemen. Girişlerin etrafı toprak olmasın. Arkadaşlar bir odayı sizinle yaptık. Bunu yanlış koyduğumu fark ettim. Tamamdır. Bu odamız daha güzel oldu sanki. Şimdi şu taşı şuradan bir kaldır. Bu taş buraya veriyor ışığı. Şunu da koy buraya da. Bu da bir tane ışığımız olsun. Bunu da yukarı al. Hı. Şuraya da arkadaşlar numaraları yazarız. Dur. Hı. Bunu da buraya koydum. Buraya da arkadaşlar numaraları yazalım tek tek şimdi. Ondan sonra videomuzu kapatırız artık. İki tane oda yaptım. Buraya alta 1, 2. Kapıyı açıyorsun. Sola dönüyorsun. Burası yataksız bir oda oldu bu arada. Şimdi fark ettim. Taçı bir kaldır. Hemen şuraya yataklık bir şey yapalım. Hemen şöyle mesela bir yatak koydum buraya. Şuraya azıcık açıyorum. Şöyle mesela bir yatak daha koyacağım çünkü. Ana aslında var böyle daha mantıklı olabilirmiş. Ama daha saçma olur. Şimdi alt tabanları da yapalım. Tamamdır. Altımız toprak olmasın.
Tamamdır arkadaşlar. Bir kişilik, iki kişilik daha oda yaptım. Bir kişi burada, bir kişi de böyle yatar. Tamamdır. Buraya iki çift kişilik oda yaptım buraya da. Şimdi hemen tek kişilik bir tane daha oda yapalım arkadaşlar. Küçük bir oda daha yapalım hemen. Burası zaten tek kişilik değil mi? Yok, burası çift. Burası da çift arkadaşlar. Hemen bir tane tek kişilik oda yapalım. Hemen hızlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar beraber. Ve arkadaşlar tek kişilik oda yaptım ama çift yatak var. Adam buraya da gelen insan tek rahat başına yatsın. Taçımızı da hemen şuraya doğru diktiğimiz zaman müthiş bir şekilde ateş olur. Tamamdır arkadaşlar. Küçük tane de küçük bir oda yaptım buraya. Tek kişilik. Üst kata geldik arkadaşlar. Şimdi üst kattan başlıyoruz. Bir dakika, yanlış tarafa doğru geldim. Bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Dur. Şuraya hemen yazalım. Bu yazma tahtası nerede? Şuraya mini hotel. Mini hotel. Buyurun. Ve arkadaşlar ismi de yazdım. Şimdi numaraları tek tek numara yazacağız arkadaşlar. Bitmiş halini göstereceğim size. Bitmiş halini görün. Bitmiş hali daha iyi olur. Ben bitmiş haliyle geliyorum. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Evimiz hazır. Otelimiz hazır arkadaşlar. Kendime ev yapmadım. Bakın şimdi buradaki yazıları okuyalım arkadaşlar. Yazılardan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar benim sesim gelmiyorsa eğer yazılardan nereye gittiğimi anlayabilirsiniz zaten. Yazılara doğru bakın.
Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yer altına bir mini bir otel yaptım. Mini otel gibi bir şey. Bakın arkadaşlar çevresinden böyle bir çevresi var. Bu da bir şey ama güzel bir hava kattı buraya. Çatısı camdan arkadaşlar, gitgide gidebilirsiniz. Alta doğru müthiş şeyler var. Başka bir arkadaşlar, başka neler yapalım arkadaşlar. Bu video eğer hedef kitleye gelirse arkadaşlar daha büyük bir şeyler inşa edeceğiz arkadaşlar. Yer altına başka şeyler de inşa edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoda sesim gelmediyse kusura bakmayın. Bay bay.